Öncelikle Enerjisa olarak dünya trendleri ve Türkiye dinamiklerini takip ederek önümüzdeki dönem stratejilerini belirlerken e-mobility aslında burada önemli bir pay sahibi ve bu kapsamda da son dönemde lansmanımız İşimin Enerjisi kapsamında CarrefourSA ile birlikte önemli bir projeye imza atmanın gururunu yaşıyoruz. Ülke için önemli bir değer olduğunu düşünüyoruz. O yüzden bu projeyi de stratejimizde önemsiyoruz. Önümüzdeki dönemde de yatırımlarımıza devam edeceğiz.
Sürdürülebilirlik alanındaki yatırımlarımıza grup şirketimiz Enerjisa ile devam ediyoruz. 3 lokasyonda şu anda 3 tane mağazamızda Eşarj istasyonları kuruldu. Müşterilerimiz burada elektrikli araçlarını şarj edebilirlerken bir yandan da alışverişlerini keyifle CarrefourSA mağazalarında yapabiliyorlar. Sürdürülebilirliğe en azından bu şekilde bir destek verdiğimiz için çok memnunuz, mutluyuz.